Evet, herkese hayırlı günler. Bugün menümüzde kısırımız var. Bir, bir iki su bardağı ince bulgurumuzu leğenimize aldık. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı, artık kim ne kadar severse damak zevkine göre tuz attık. Ve yine bir buçuk su bardağı kaynar suyumuzu boşaltıp şöyle usulen bir karıştırıp ağzını kapatıp yumuşamaya bırakacağız. Evet, bulgurumuz orada demlene dursun. Bizim için gerekli olan diğer malzemelerse burada ince ince kıyılmış yarım demet nanemiz var. Bolca bir demet, belki bir tık daha fazla soğanımız var, yeşil soğanımız. Ve yine bir demet yeşillik, tabii ki maydanozumuz var. Bir yemek kaşığından birazcık fazla salçamız var. Bu domates salçası olabilir, biber salçası olabilir veya ikisinin karışımı olabilir. Ben biraz, biraz domates, biraz da biber salçası kullanacağım. Şimdi salçamızı eritmekle başlayalım. Evet, salçamızı, zeytinyağımızı biraz ısıttık. Salçamızı içine alıyoruz. Çok fazla değil, şöyle iki dakika, üç dakika kadar kokusu çıkana kadar kavuracağız. Evet, salçamızı kavurduk. Bu arada ince bulgurumuz da güzel bir şekilde demlendi. Çok fazla su tavsiye etmiyorum, lapa gibi olmasın diye. Bir buçuk su bardağı, iki su bardağı bulgura, bir buçuk su bardağı su, iki su bardağı bulgura gayet güzeldir, kafidir. Ve karıştırıyoruz güzelce şimdi tamamını. Evet, şimdi içerisinin yeşil malzemelerini döküyoruz. Soğanımız var burada. Nanemiz var. Maydanozumuz var bolca. Limon suyumuz var. Bir limonun suyu damak zevkine göre yine değişir. Ha. Şöyle pul biberimiz var, acı. Ee, gerçi bayağı acı ama şöyle bir tık daha atalım, çok atmayalım. Sumağımız var ve karabiberimiz var burada.
Çok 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 çok.
Şöyle bir kaşık yeter.
Ve böyle iki çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı da atabilirsiniz. Sumak ekliyoruz ve yine karıştırmaya devam ediyoruz. Ben emekli mi olsam ne?
Niye?
Asistanıma devredeyim bu işleri. Evet, biraz tuz ekliyorum. Biraz bir tık tuzsuz olmuş. Bir buçuk çay kaşığı atmıştık. Şöyle bir buçuk, bir buçuk tatlı kaşığı atmıştık. Bir buçuk çay kaşığı daha attım. Damak zevkine göre ben bir parça daha pul biber atacağım. Şöyle bir kaşık kadar.
Herkesin zevkine göre limon da sıkabilirsiniz. Tadına bakıp ekleyebilirsiniz. Ee, sevenler sumak ekleyebilir tekrar.
Yani. Evet, nar ekşisi de benden olsun. Aslında bu planımızda yoktu ama bu da benden olsun. Bol nar ekşisi. Evet, kısır, kısırımız hazır. Ee, tabii yanına bir de biz kek yaptık. Kekimizin tarifini daha sonra vereceğiz inşallah. Poğaçalarımız. Teşekkür ediyorum komşumuzdan. Bir tadına bakalım şimdi kısırımızın. Yapacaklara, yapmak isteyenlere afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Dua eder, dua bekleriz.